Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Hocamın yakışıklılığına bakın.
Selam arkadaşlar. Birazdan dersimize başlıyoruz.
Evet.
Kollarını biraz daha uzatabilirsin. Düz, evet, bu pozisyondan tekrar kalk, hayır. Kalk, çek. Evet.
Günaydın arkadaşlar, ne haber? Evet, çok iyisiniz. Öncelikle bir saçlarımı göstereyim. Saçlarımın doğal hali, biliyorsunuz 2 yıldır kaynak kullanıyorum. Uzadılar bayağı. Zaten uzundular da ben saçlarımı boyamıştım hatırlarsanız. Sonra saçlarım biraz kötü oldu. Sonra kaynağa geçtim falan filan. Uzadılar bayağı ya. Şimdi saçlarımı ördürmeye gidiyoruz. Çok heyecanlıyım. Nasıl olacak gerçekten çok merak ediyorum. Öyle şöyle bir kombinimi size göstereyim. Altımda Arkadaşlar yol 1,5 saat gösteriyor. Ben şu an Ortaköy'deyim. Ortaköy'den Esenyurt'a geçeceğim. Çok güzel örüyor. Beşiktaş tarafındakiler beğenmiyorum. Şişli'de olanı da çok kötü. Çünkü 2 yıl önce falan yaptırmıştım hatırlarsanız. Bayağı kötüydü. Şimdi taksi yok. İptal etti. O zaman ben kaçtım. Şöyle yaptık. Oo.
Hi.
Hi. Arkadaşlar tam 45 dakikadır saçları örüyoruz. Devam ediyor yani. Şöyle şunları yaptık da sanki güzel olmayacak gibi ya. Aslında ben ilk yaptırdığım zaman şey düşünmüştüm. Ay abla bir şey dinliyor, görmeyin. İlk yaptırdığım zaman sevmemiştim. Umarım şimdi severim. Önünü çok merak ediyorum. Değil mi kız?
Hi.
<laughs> İki tane çocuğu var. Hey, what's your name?
I'm Buki.
Abuki.
Yes.
Abuki'nin iki tane çocuğu var ama çocuklarını görmeyin. O kadar tatlı ki. Şimdi şu tarafı yapıyoruz. Hadi bak bak bana bak. Hop. Hop. Hello. <laughs> Ay sen ne tatlı bir şeysin. Ham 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 ham. Ham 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 ham. Ham ham ham. Arkadaşlar saçlarıma bakın. Ne gülüyorsun kız?
Hi.
Hi. Yani bitmek üzere, çok az kaldı. Böyle bir yarım saatimiz var ama yaklaşık 4 saattir buradayım. Çok yoruldum ve çok acıktım. Neyse, öptüm. Arkadaşlar bitti. Çok uzun ama bunu kesemeyeceğini söylüyor. Kesmek zorundasın yani bunu. Nasıl olmuş bir yorumlarda yazın. Neyse daha makyaj falan gelecek ama güzel oldu. Beğendim. Şöyle bakın boyuna.
Bence çok güzel oldu. Şimdi saat tam 6. Benim eve gitmem imkansız. Bu taraflarda biraz takılayım. Sonra eve geçerim. Saçlarım nasıl olmuş? Beğendiniz mi? Ben çok beğendim. Bir de şöyle buradan bakın. Hava çok sıcak. Herkes dışarıda resmen. Bura nere amına koyayım? Geldiğim yeri sikeyim ben. Ay Allah'ım, ben öleceğim sıcaktan. Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Dilan Pusa. Arkadaşlar gerçekten havalar çok sıcak ve yanıyorum. Makyaj bile yapamadım. Yani çok az, çok az da yapmadım aslında. Bakar mısınız? Kanter içindeyim yani resmen. Bir de sabitleyici sprey kullandım. Umarım, umarım bu makyajım gün içinde erimez. Size hemen bir lookumu göstermek istiyorum. Genelde bu tarz giymiyorum ama hava çok sıcak. Ne yapayım? Saçlarımı da uygun diye. Aşağıda abi şey yapıyor. Benim çamaşır makinenin fişi var ya. Üçlü prize takılı. Üçlü priz de musluğun hemen altında su borusunun. Ve sürekli aktığı için prizin içine girmiş. Ve sürekli şantellerim atıyordu arkadaşlar. Dedim ya niye benim şantellerim bu kadar çok atıyor? Meğersem bulaşık makinesinin fişi takıldığı için ve hani çalıştırdığım için gün içinde sürekli şantelin atmasına sebep oluyormuş. Hemen sonra yaptık. Sonra üstüne benim çamaşır makinemin, az önce bulaşık makinesinden bahsettim bu arada. Şimdi çamaşır makinemin sürekli teller giriyor. Şimdi iş çamaşırlarımızın oluyor ya arkadaşlar, sütyenlerimizin. O ama normalde ben zaten destekli sütyenler kullanmıyorum. Büyük ihtimal Dilara'nın sütyenlerden bir tanesini yıkamak istedim. O yüzden tel yine araya girdi ve ikinci defa onu da çıkardık. Öyle ve şimdi benim Turkcell'de bir sorunum var. O kadar bitmiyor ki dertlerim. Superbox'ı iptal ettirdim ben. Ev internetine geçtim. Bu yüzden geciken faturalarımı ödemedim ve geciktiği için de borç yükseldi, yükseldi, yükseldi. Dün avukat babamı aramış. Bu kadar bu kadar ödemen lazım bugün sabah, akşam pardon, akşam 5'e kadar. Onu halledeceğim. Sonra Dilara ile Buse gelecek. Onları yemeğe götüreceğim. Öyle sohbet, muhabbet. Sonra ben tırnaklarımı yaptırmaya gideceğim. Birazcık geç olacak ama güzellik için, ama güzelliğim için tabii ki saatin geç olması benim için hiçbir anlam ifade etmiyor.
Deniz Bank aşağıda aşkım, bir tık aşağıda. İsterseniz devam edin. Arkadaşlar şimdi Turkcell'e geldim. Dediğim gibi işlerimi halledeceğim. Kızlar biraz serinleyebilirsiniz. Merhaba.
TikTok videoları nasıl çekiliyor?
Aa, nasıl oldu acaba?
Dilan Hanım, bu güzelliğinizi neye borçlusunuz?
Arkadaşlar herkese selam. Estetiklerime, doktoruma ve beni yaratan Yüce Rabbime. <laughs>
Güzeldi, evet. Bundan alayım. Ha, lazanyası da var. Çok güzel.
Gerçekten.
Aa, buz atacaksın değil mi? Sen yapacaksın.
Şimdi bir akım var arkadaşlar. Onu çekeceğiz. Dilara Hanım biraz uğraştıracak beni.
Aynen aynen.
Beni göster. Yapamamışsın ki.
Hayır çünkü çok gel bu güneşin önünde mi çeksek bir dakika ya? Nasıl yani?
Yani satmak zorunda değilsin yani. O çabaya girmek zorunda değilsin. Yarım saatlik yoldan sonra ben geldim. Şimdi bu dünyada en nefret ettiğin şey ne diye soracak olursanız, herhangi bir kalabalık ortamda ya da yolda yüksek sesle gülmek. O kadar iticisiniz ki arkadaşlar, gerçekten çok rahatsız edicisiniz. Hani belli bir süre sonra insanlar ne oluyor biliyor musunuz? Acaba bana mı güldü? Yapmayın ya. Vallahi. Yani erkeklerin gülme sesi o kadar çirkin ki. Kusura bakmayın. Neyse tırnaklarım bitti. Ben şimdi Dilara'ya geçiyorum. Çünkü yarın Bodrum'a gideceğim tatile.
O yüzden birkaç ayakkabısını ödünç alacağım. Ödünç alacağım derken siz anladınız. Kesinlikle ödünç <laughs> almayacağım. Bu yüzden yine de bir gideyim, şansımı deneyeyim de. 2 günlük sadece tatil. Bugünü burada bitiriyorum. Umarım vlogu beğenmişsinizdir. Sizleri kocaman öpüyorum. Yeni bir vlogda görüşmek üzere. Bu arada videoma bol bol like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri kocaman öpüyorum. Bye.